Merhaba sevgili dostlar. Geceniz de akşamınız da keyifle geçsin diliyorum. Bugünkü anlatımım daha taze çıktım seanstan. <laughs> Kendisine çok teşekkür ediyorum. Buradan sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Onayını aldım. Çok teşekkür ederim onay verdiği için. Hayalleri hep hayatında olsun. O geç kalmış hayalleri. Daha önce de birkaç kez geldiğini söyledi fakat ben geçmişi çok fazla hatırlayamıyorum. Takdir edersiniz ki o kadar insanı aklımda tutabilmek olmuyor, olamıyor. Genelde olamıyor. Her insan bir hayat. Her insan bir hayat. Her hayat bir yaşam. <laughs> Hanımefendi gerçekten sanki böyle bir peri kızı gibiydi. Sanki bir melekti. Zaten yüzünün güzelliği ve nuruna o kadar hayran kaldım. O kadar hayran kaldım ki gerçekten baka kaldım güzelliğine. Rabbim onu nazarlardan saklasın. Birini seviyor. Öyle bir seviyor, öyle bir seviyor ki her şeyi uğruna verebilecekçesine seviyor. Ama o dönemlerde biliyorsunuz ki ailenin dediği kanun ve kural. Ve ne güzel ki bu sevgisinin coşkun sular gibi karşılığını buluyor. İkisi de birbirine deli divane seviyor. Ölesiye. Ve gel zaman git zaman babası bu sevgiyi bilse de kendince onayladığı adama diretiyor. Kadıncağız o kadar acı, o kadar stres dolu günler geçiriyor ki bir tarafta sevdiceği, bir tarafta gelenekler, görenekler, aileye karşı gelememe. Mecbur. Aslen sevdiceği ağır bassa da mevcutta olan babasının dediği oluyor. Ve evleniyor. Evleniyor ama kalbinde hiçbir gün sevdiceğini unutamıyor. Kendine kavgalar ediyor unutabilmek için. Sevdiceği de onun evlendiğini görünce artık umudu kalmadı diye o da evleniyor. Ama iş odur ki dolaylı bir şekilde akraba oldukları için, uzak akraba, hep birbirlerini görüyor. Görüyorlar.
Hanımefendinin dediği şu: kalbim onunla ilgili neyi duyarsa ilk günkü gibi, o küçük yaşlarımdaki gibi atıyor. Bir an bir gıdım değişmez mi? Ne yapsam değişmedi, ne etsem değişmedi. Keza hem utancım, utanıyorum diyor. Hem diyor eşime yapamam. O diyor gönlümde kalmış bir gömü diyor, bir hazine diyor. Ruhumda gönlümde kalmış bir hazine. Evliliğindeki eşi ise maalesef ki şiddet içerikli cümleleri burada kullanmak istemiyorum ama şiddet sadece <laughs> vurmakla bağlantılı değil. En ağır şiddet ruhsal şiddet. Sözünün tutulmaması bir şiddet. Sahip çıkılmamak bir şiddet. Aşağılanmak bir şiddet. Diğerine de siz lütfen tekamül edin. Ve öyle ilginç ki, ilgincin de ilginci, kadın kendini yuvasına adadıkça adam hiçbir şekilde olmuyor. Zaten gönlünde olmayan adam gözünde de olamıyor. Hayatında da olamıyor. Evli mi evli. Çocuk olunca düzelir deniliyor. Çocuk oluyor, düzelmiyor. Hadi ikinci çocuk da düzelir. İkinci çocukta da düzelmiyor. Adam ne yapılsa ne edilse, kim ne yapsa düzelmemiş. Ve hala da maalesef ki düzelmemiş. O kadar ilginç ki. İnsan, onu dedi hanımefendi, yani ayrılmak kolaydı ama çocuklarıma bakmıyordu. Ve çocuklarıma 1 lira boğazından geçmişliği yok. Hatta bugün bile kızıyla bu konuşmayı yapmışlar. Kendisi telaffuz etti. Babamın bize 1 liralık hakkı yok. Biz o kadar üniversite okuduk diye. Eli, yüzü, gönlü, ruhu, bedeni dert yüzü göstermesin. Öyle bir çalışmış, öyle bir çalışmış ki canını hiçe takarak iki evladını da şükürler olsun çok iyi meslekler sahibi etmiş. Ama burada en çok hoşuma giden de iki evladında nankör gelmemesi. Nankör. Yapılandan nankör gelmemesi. İki evlat da anneleri için yere göğe sığdıramayacak kadar düşkünler. Gel zaman git zaman bu adam eziyetlere tahammülsüz bir noktaya geliyor. Kadıncağız çocuklarımı da okuttum, iyi meslekler ettim, kendim de çalışıyorum diyerekten Eşiyle boşanmak istiyor ve boşanmaya kalkışıyor. Bu sefer eşinin ağır bir rahatsızlığı gündeme geliyor. Bunun üzerine ağır hastane süreçleri başlıyor. Doktorlar çok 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 ümitsiz vaka diyor kendilerine. Ve kadıncağız tam ayrılacakken böyle bir vakayla karşılaştığı için takdir edersiniz ki ayrılmıyor. Ayrılamıyor, ayrılmıyor. Ve işin daha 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 ilginci şu. Biz çocukken oynardık ya, istop. Resmen kadın dişini kanına takarak gece gündüz iş hayatını da bazen aktif bazen izin kullanarak öyle bir bakıyor, öyle bir bakıyor ki sabaha kadar hasta bakıyor, sonra işe gidiyor filan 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 filan. Ölecek denilen adamı bariz bir cümleyle diriltiyor. Yani istoptaki canlarından habire veriyor. Ama her canda şöyle bir şey gelişiyor. Onu kurtarayım derken hanımefendi kendinden geçiyor. Tıpkı her zaman dediğim gibi. Her zaman. Maalesef ki sencilleri benciller, bencilleri senciller taşır. Bencillere senciller taşır. Senciller olmasa ne olacaklar acaba? Gerçekten çok merak etmekteyim. Ve şimdi bugün görüştüğümde hanımefendiye ısrar ve ısrarla şunu söyledim. Umarım, umarım, umarım duymuştur sesimi. Bakın dedim, yıllar geçmiş bu hastalığın üzerinden. Doktor birkaç ay yaşar demiş. Oysa yıllardır yaşıyor. Siz hala diyorsunuz ki ama bu halde onu terk edemem. Siz sizden gidiyorsunuz. İnanın o kadar güzel bir kadın ki. Gözleri ışıl ışıl parlıyor. Ama yaşını duyduğumda inanın 7-8 yaş daha büyük gösteriyor yaşı. Ve sonra dedim ki evet, zamanında size bir sürü sıkıntı vermiş olabilir. Ama hepimizin bir değiştiği, hepimizin akıllandığı bir süreç var. Bu insan 5 yıldır bakıyorsunuz. Kimse bakmıyor. Her şeyle siz sahip çıkıyorsunuz. Ama bu insan hala ve hala aynı. Değişmiyor. Eziyette değişmiyor. Yok yemek beğenmiyor, yok bakım beğenmiyor, yok X beğenmiyor, yok Y beğenmiyor. Lütfen, lütfen. Yani bu kadın erkek ayrımı yok. Bu kadar kadir kıymet bilmeyen insanla ömür çürütmesin. Hiç kimse de çürütmemeli. Ve hanımefendiye resmen şunu söyledim. Kendisi de okeyliyor. Şükür.
Zaten sizin bir maaşınız var. Zaten <laughs> emeklilik hakkı var. Var. Zaten bugün boşansanız babanızdan maaş alacaksınız. Zaten lükse düşkün bir kadın da değilsiniz. Yani 1+1 ev size yeter bile. Ama ne olur bu evden siz kanser çıkmayın. Siz onu iyi ettikçe kendinizi öldürüyorsunuz. Bana dedi ki evlatlarıma çok düşkünüm. Ne kadar güzel. Her zaman şu var ruhumda, beynimde. Evlatlara düşkün olmak çok güzel bir şey. Yedirir, içirir birileri, giydirir, temizler birileri. Ama bir evlat en çok sağ kalacak anneyi ister. O yüzden bizim bir noktada çocuklarımız için anne olalım, baba olalım. Ruh ve beden sağlığımız iyi olursa varız. Yani hanımefendiye şunu sordum. Anneniz veya babanız şu an hayatta olsaydı ne isterdiniz? Size iyi bir kıyafet almasını mı, araba almasını mı, ev almasını mı, var olmasını mı? Tabii ki herkesin dediği gibi var olmasını söyledi. Peki neden? Ekonomik yönden. Benim dedi çocuklarım da bana bakar. Evet, yorgunluktan, dertten yüzü, bedeni sıkıntılı gözüküyor. Ama kıpır kıpır çalışkan da bir insan. Acıdan o halde, acıdan o görüntüden. Ve şunu söyledi. Buraya çok şaşırdım. Yani evet, çocuklarım bana sahip çıkar. Zaten kendi çocuklarına asla yük olacak bir insan değil. Hani gerçekten tipik bir tabir var. Kan neydi? Evet, kan içtim, kızılcık şerbeti içtim şekli var. Ama en güzeli de ne biliyor musunuz? Ayaklarının üzerinde durabiliyorsun. Evlatların var, evlatların sana sahip çıkıyor. Ve kadın gerçekten her gün her gün şey gibi olmuş. Hani bir ipi birini aşağı indirirken biri yukarıya çıkar ya. Adam yukarıya çıktıkça resmen kadın aşağı inmiş sağlıkta. O yüzden ona rica ettim. Ne olur ölüme yürüyorsun. Keşke hepimiz tık diye ölsek. Ya yatalak olursak ya ağır bir hastalıklar sahibi olursak. Peki niçin şu an evlisiniz dedim. Millet der ki, millet ne der? Çok özür diliyorum, susadım.
Millet der ki işte hastaydı, terk etti. Bakın beyefendinin hastalığı şimdi çıkmış olur. Eyvallah, terk etmeniz hiç etik olmaz o zaman. Çok çok haklısınız. Ama siz 5 yıldır onu diriltip kendinizi gömdüğünüzde ve bunun karşılığında hiçbir takdire ait ne bir söz ne bir cümle duymuyorsanız o zaman insanlar size hastalandı da terk etti demez. Lütfen ne olur, değmeyenlerin hikayesi hiçbirimiz olmamalıyız. Hiçbirimiz. Onu diriltiyorsun, sen gidiyorsun ve hanımefendiye şu soruyu sordum. Sizce, Rabbim herkesi sağlıkla, huzurla yaşatsın da, sizce sizin çocuklarınız babaları vefat edince mi mahvolur, siz vefat? Hayır dedi, benim çocuklarım bana çok çok düşkün, çok çok düşkün. Peki dedim, o zaman sizi geçtim, çocuklarınıza bir yatalak anneye bakma fırsatı, imkanı açmayın. Ve işin ilginci, o kadar ilginç bir şekilde gözüktü ki aklı hala ilk sevdiğinde, hala cümle geçtiğindeki o 6 yaşındaki hani kıpır kıpır hareketli cıvıl cıvıl çocuk olur ya, aynen ona dönüştü. Ve bir şekilde sevdiceği de ona telefonda onu çok fazla sevdiğini söylemiş. Ama o kadar daha ileriye gidememişler. İkisi de çok fazlasıyla etik davranıyor. İkisi de evli olduğu için bu durumu birbirlerine yakıştıramadığı için bir gün denk gelip söylemişler. Ve işin daha ilginci ne biliyor musunuz? Bu çok derin geldi bana. Gerçekten ilginç geldi. Eşimle dedi zaten biz aynı evi paylaşıyoruz sadece. Ha, öyle mi dedim? Sadece aynı evi mi paylaşıyorsunuz? Zaten o haldeyiz. Peki dedim. Aynı evi paylaşmıyorsunuz. Yanlış konuşuyorsunuz bana. Sadece aynı evi paylaşıyoruz değil sizin haliniz. Yanlış konuşuyorsunuz bana. Siz sadece aynı yatağı paylaşmıyorsunuz. Beyefendinin yemeğini yapan kim? Çalışan bir kadınsınız dedim. Ben. Ütüsünü yapan kim? Ben. Evin temizliğini yapan kim? Ben.
Diğer işleri yapan kim? Ben. Bakkal, manav, çakkal kim? Ben. Peki nasıl bir aynı evi paylaşan iki arkadaş? Aynı evi paylaşan iki arkadaş çok tanıyorum. Kiraya da ortak oluyorlar, elektriğe de ortak oluyorlar, suya da ortak oluyorlar. Temizliği de bir gün o yapıyorsa bir gün o yapıyor. Neyin hamallığını çekiyordunuz ki? Ne için? Ne kadar yaşayacaktınız? Ne olur? Lütfen bakın. Bunu sadece ben desem size, aman seanstır böyle çıkmış değil. Ama çocuklarınız size diyor ki her gün ayrıl. Ne olur? Çünkü çocuklarınız onlara sağlıklı bir anne lazım olduğunu çok daha iyi biliyor. Ve hala bana dediği cümle şu: Millet ne der? Millet der. Millet her şekilde der. Onları susturamazsınız. Onlar der. Ve derken de ne der biliyor musunuz? Kendi başlarına geldiğinde yargılanıyorum der. Konu siz olduğunuzda yargılıyım der. İnsanlar der. Öyle bir güzel der ki ay sonra da diyorlar ama ben demedim derler. Onlar der. Ekler. Hele ki boş insanlar, üretmeyen insanlar o kadar çok derler derler ki. Desinler, desinler. En azından siz de hastaneye düştüğünüzde ay ay ne karıydı ne karıydı ne karıydı ne karıydı bu hallere düşecek karı mıydı? Adamını ne hale getirdi, bu hale mi düştü? Ah bu karıydı karıydı çok iyi karıydı. O zaman da bunu derler. Öyle derler, böyle derler. O yüzden bir anlaşma yaptık. Birkaç ay sonra hazır çocukları da benim gibi bu cümleyi söylüyorken birkaç ay sonra sürprizle gelebilirim dedi. Ben de ona şunu söyledim. Gelme. Gelmen değil derdim. Duyma. O yüzden lütfen hiçbirimiz bir daha aynı yaşta olmayacağız. Hiçbirimiz. Ha bir de adamı acıyor. Ah hasta. Peki dedim. O zaman doktorlar ölecek diyorlardı. Şimdi doktorlar ne diyor? Yani nasıl yaşadığını inanmıyorum diyorlarmış. Mucize oldu. Ama sen adamın mucizesi oldun, kendinin felaketi oluyorsun. Lütfen, lütfen. Ben o güzel ışıl ışıl gözleri, bu kadar dertle, bu kadar güzel gözüken bir kadını derdinin sırtından alınmasıyla hayal bile edemiyorum. Çocuklarının ruhundan öpeyim. Ne kadar güzel annelerini savunuyorlar.
O iki evlatçığının sana bu kadar sarıp sarmalaması ömre bedel. İkinci ricam da şu. Lütfen bu kendime de herkese de. Herkes bir şekilde hayatını yaşıyor. Sizin zor anlarınızda yeri gelip çok güzel bahaneler üretebiliyorlar. Ama sizin dedikodunuz yapıldığında hiçbir bahane üretmiyorlar. Yani ne kadar güzel değil mi? O yüzden ne olur ne derlerse desinler. Son kez şununla tamamlamak istiyorum. Lütfen. Empati kurmayı beceremeyen insanlarla bırakın. Arkadaş dahi olmayın. Empati yoksunlarıyla. Çünkü günümüzde gerçekten narsist, bencil insanlar dolu. Dilerim ki yolunuzda da hayatınızda da siz gibi kim kalbinde ne ekiyorsa onu biçeceği şekilde insanlarla var olsun. Ama siz iyi insanlar lütfen ne dedi ne dedi değil, siz gibi iyi insanlarla var olun. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ömrünüz her daim güzelliklerle var olsun. Sevgiler, saygılar. Hoş kalın, hoşça kalın.